Evet değerli izleyicilerimiz, Erzurum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Türkiye'de en iyi neyi ben çalarım dedi. Yaşar Aksakallı değerli dostlarımız. Dadaşlar Diyarı Erzurum'da herkese meydan okudu. İddialısın.
İddialı değilim ama arkadaşlarımız var, iyi çalan arkadaşlarımız.
Yaşar abi ayak yapma. Gelirken dedin ki en iyi ben çalarım dedin.
Yok yok, öyle bir şey yok. Herkese saygı.
Dedin dedin, gel şöyle yanaş yanaş. Mütevazilik yapma şimdi.
Yok.
Değerli dostlarımız, Yaşar abi yaklaşık elli yıldır ney çalıyor. Yaşı zaten elli beş. beş yaşında neyi eline almış? Neyi eline almış? Espriyi duydunuz değil mi? Doğru mu abi?
Doğru mu?
elli yıldır Türkiye'de bu gördüğünüz neye hitap eden değerli bir üstad. Yaşar abi, ne çalacaksın bize?
Erzurum türküsü, Erzurum çarşı pazar, neylim aman aman.
Benim diyor musun abi?
Ya diyemiyorum.
Ya yok, mütevazi davranma abi ya. <laughs> Mütevazi davranma. Gördüğünüz gibi köyümüzün içindeyiz değerli dostlarımız. Buyur abi. Mikrofonu ben tutuyorum.
Eyvallah.
Nefesi sen tutuyorsun.
Sağ ol.
Erzurum.
Çarşı pazar.
Erzurum çarşı pazar. Erzurumlu tarih yazar. Erzurumluya yanlış yapanın mezarını vatan millet aşkıyla tırnaklarıyla kazar diyorum. Ekranlara geliyor Yaşar Aksakallı. Buyur abi. Abi kaç yaşında başladın?
Buyurun. Abi ben ortaokuldan sonra abim ee, sanatçılara çalıyordu eskiden. Ortaokula son sınıfa giderken ben de heveslendim.
Evet.
Abimden de iyi bir dayak yedim.
Niye?
Ee, bunu öğreneyim diye dedi, okuyacaksın dedi. Ben de gizli gizli öğrenmeye başladım. Ondan sonra halk eğitime gittim. Ondan sonra askere gittik. Öğrendik bunu. Orada evinde askerlik yaptım. Kars Ordu Evi. Ondan sonra geldik. Ee, Erzurum'da bazı konserlere çaldım. Dışarıdan gelen sanatçılara çaldım, eşlik ettim. Ee, Batı'ya, e, Artvin yöresine gittim yarışmalara, Türkiye finallerine, yarışmalarına çaldım üniversiteler arası. Belediye bize sahip oldu. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, Sekmen Başkanımıza.
Allah razı olsun diyoruz.
Daire Başkanımız Ergün Bey'e, Ziya Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Mehmet Sekmen Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı sporu, sanatı ve siyaseti sever, hizmet üreten, çalışkan, arı gibi çalışan çok değerli bir başkanımız.
Biz de seviyoruz.
Abi bunun malzemesi ne?
Malzemesi P V C'den, onların bakımı yok. E, kamış değil onlar.
Abi bu da değişti be abi. Murat beni görüyor musun? He? Görüyor musun? Bak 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 bak. Görüyor musun? Sen objektiften bakarsın da ben neyin neyinden bakmaz mıyım abi? Vay be. Evet abi, P V C mi bu da?
P V C abi.
Bu da böyle oldu be.
Bunların bakımı e, yok yani.
Eskiden nasıldı abi? Eskiden neydi?
Kamıştı, odundu.
Kamıştan yapılırdı abi.
Evet, kamıştı.
Bunda kaç tane delik oluyor abi?
Altı.
Altı.
Bir de arkada var yedi.
Yedi. Evet, yedi delikli değerli dostlarımız. Ama senin ekmek teknen de bu be abi.
Evet.
Bir parçada Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e ve çok değerli Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına, çok değerli Erzurum için gece gündüz mücadele eden sağlık çalışanlarına, emniyet güçlerimize, askerimize, kamu adına çalışıp Erzurum'un gelişmesi, güzelleşmesi, kalkınması için mücadele eden herkese Yaşar Aksakallı abimizden bir parça geliyor.
Daire başkanımız Ergün Bey'e, polisimize, askerimize.
Buyur abim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.